Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yepyeni bir konuyla sizlerle birlikteyim. Intercooler nedir? Ne işe yarar? Yani Türkçe karşılığı intercooler'ın Türkçe karşılığı ara soğutucu. Intercooler nedir? Ne işe yarar? Faydası nedir? Zararı var mıdır? Onları sizlere konuşacağız. Şimdi motoru size gösterelim. Aracımız Peugeot e, Citroen C dört, pardon Citroen C dört. Gördüğünüz gibi intercooler radyatörü bu. Şimdi intercooler'ın görevi, bu da gördüğünüz gibi turbo. Turbodan gelen havayı, şu turbonun ürettiği havayı geliyor intercooler'a giriyor ve burada soğuyor. Soğuduktan sonra tekrardan pistonun tepesine gidiyor. Peki ustam, intercooler olmasa araç nasıl olur? Şimdi şöyle söyleyeyim. Intercooler'sız araçlar da var ama çekişleri biraz daha düşük. Bunun sebebi ise bunun sebebi ise şimdi ben size onu izah edeceğim. Intercooler'ın görevi egzozdan gelen hava, yani turbonun ürettiği egzoz kısmından gelen havayı soğutuyor ve emme manifolduna veriyor. Çünkü hava sıcakken genleşme yapar. Genleşen havada bu sefer genleşme yaptığı zaman hacim genişlediği için motorun içine az hava gider. Ama intercooler tarafından soğutulduğu için bu sefer motorun içine daha fazla hava giriş yapıyor. Çünkü genleşme yaptığı zaman illaki hacim genişliyor ve daha az hava yapıyor. Ama hacim daraldığı zaman daha fazla hava gidiyor pistonun tepeye. O yüzden intercooler'a ihtiyaç duyulmuş. Tekrardan size gösterelim. Yani şimdi buradan gelen hava, dediğim gibi sıcak hava geliyor. Egzoz kısmı görüyorsunuz. Buradan gelen hava geliyor, geliyor, geliyor. Intercooler dediğimiz parça şu. Şu radyatör kısmı bildiğiniz su, su radyatörüne benziyor. Burada soğuyor. Tekrardan geliyor. Şuradan şöyle motora, emme manifolduna giriyor. Yani şimdi ustam, intercooler bozuk olunca araç nasıl bir arıza yapar? Şimdi herhangi bir şu turbo hortumunuz, bu hortum, bu turbo hortumları patlak olduğu zaman aracınız siyah duman atar. Peki ustam, arada beyaz duman atıyor. Şimdi beyaz dumanı şöyle. Turbonuz bozuk olursa şayet yağ yaktığı zaman aracınız beyaz duman atar. Ama intercooler hortumunuz patlak olduğu zaman bu neyi gösteriyor? Hava girişi, gördüğünüz gibi hava girişi turbo hortum patlak olduğu için hava gir hava dışarıya patlıyor. Hava girişim az olduğu için bu sefer aracın mazotuna yükleniyor. Yani zengin karışım yapıyor. Öbür türlü fakir karışım, yani hava dediğimiz fakir karışımla dengeliyordu ama hava az gittiği zaman bu sefer zengin karışım oluyor ve e, çok mazot gittiği zaman pistonun tepeye, o mazotu da tamamen yakamadığı için bu sefer aracın siyah duman atıyor. Ama havayla beraber onu dengelediği zaman, havayla dengelediği zaman normal düzeyine geliyor. Ama beyaz duman attığı zaman, beyaz duman bir partikül tıkandığı zaman onu temizlerken, kendisi rejenerasyona geçerken beyaz duman atar. Bir de turbonuz bozuk ise şayet şu turbonuzdan yağ yakarsa o zaman e, beyaz duman atar egzozunuzdan ya da motorunuz ölürken. Ama öbür türlü çok aşırı kapkara duman atıyor, aracınız gitmiyorsa Tamamen intercooler da patlaktır ya da turbo hortumları patlaktır. Bir de şöyle bir tehlike var. Intercooler patlak veyahut da turbo hortumu patlak olduğu zaman bazı araçlarda direktmen partikülü tıkıyor. Çünkü e, zengin karışımı tekrar dediğim gibi bu sefer aşırı kurum ne yapıyor? Egzozun içine, egzoza baskı yapıyor. Egzoza baskı yaptığı zaman da bu sefer partikül tıkanıyor. Şimdi intercooler'ı yaptınız. Intercooler'ı yaptınız. Hortumlarını falan hepsini değiştirdiniz. Araç gene gitmiyor. Bu sefer yapacağınız tek şey bu sefer partikülü sökmek ve partikülü temizletmek. O yüzden turbo hortumunuz patlak olduğu zaman, intercooler'ınız patlak olduğu zaman bunu yaptırın. Intercooler gerçekten çok önemli bir parça. Tamam, bazı araçlarda intercooler yok. Direktmen hani soğutmadan e, emme manifolduna veriyor havayı. Bu sefer de onun çekişi biraz düşük oluyor. Mesela eski Clio'larda, yenilerde var intercooler. Ama intercooler'ın dediğim gibi havayı soğutuyor. Soğuk hava e, hacmi daraldığı için pistonun tepeye daha fazla daha fazla hava girişi oluyor. Aracınız hem daha az yakıt yakıyor hem çekişi daha iyi oluyor. Ama intercooler hortumunuz patlak olduğu zaman, intercooler'ınız patlak olduğu zaman, herhangi bir turbo hortumunuz patlak olduğu zaman partikül tıkanma riskiyle de karşı karşıyasınız. O yüzden aracınıza gaz verdiğiniz zaman peki nasıl bir ses yapar intercooler patlak olduğu zaman veyahut da hortum patlak olduğu zaman? Gaz verdiğiniz zaman anlarsınız. Yani bir hava kaçağı sesi gelir ya da bir horultu sesi gelir. Araç biraz çekişten düşer. O yüzden ya kendiniz e, bakabiliyorsunuz bakın ya da en yakın bir tamirciye gidin. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. E, videomu beğendiyseniz videomun altına yorum yapmayı unutmayın. Ve video, videoyu izleyen arkadaşlara da sesleniyorum. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun.